Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Standoff 2 videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda müttefikler sadece AWM moduna girdim. Şöyle bir modumuz var. Sadece AWM'ler. Ve ben bok gibi oynadığım için bu video bok gibi olacak. Kusura bakmayın şimdi. Ama evet, öldüm. Yine. Fark etmedim düşman olduğunu. Bu mod nasıl bir mod biliyorsunuz mu? Müttefikler modu rekabetçi maçı gibi aynı. Öyle 2'ye 2. Duo vs duo. Böyle bomba kurmalı falan. Ama sadece AWM var bunda. Ah, ne oluyor lan? Bomba kimde oğlum? Sendin bomba. Tamam yürü. Yürü hadi yürü. Hadi bitiriyoruz hadi. Ah! Eşek seni. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. AWM'yi çok kötü oynarım ama bu sefer iyi oynuyorum. Garip. Galiba sorumluluk üstlendiğimden dolayı sanırım. Pusuyorlar ha. Pusuyorlar kanka, pusuyorlar. Kanka atacağın flash'ın içine sokayım tamam mı senin ya? Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne oluyor lan? <coughs> Bıçakla koşuyor adam üstümüze ya. Ulan ya. <coughs> El bombası ve kask varmış. Lan AVM alacak param yok. Oğlum. El bombasına ve kaskı gitti neyse. Onlar da bıç gelecek büyük ihtimalle üstümüze. <laughs> Ulan ne komikti ya. Şu barışı atma anasını çekme. Anayı bacıyı çekme. Bombayı mı kurdu lan bu geyler? Ne yaptılar? Hadi bakayım. E oğlum diğer arkadaş nerede? Ben burada oturur beklerim. İmzamı da atarım şuraya. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Evet arkadaşlar, sadece AVM müttefikler modumuzun videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.